Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şiddetli yağmurlu bir e, geceden daha sizlere sesleniyorum. Bugün gerçekten çok şiddetli fırtınalı bir yağmur söz konusu. Şu an Koru Dağı'nı tırmanıyorum. Koru Dağı'nı bilenler bilir, bilmeyenler ise Lapseki'den Gelibolu'ya geçtikten sonra, gemiden karşıya geçtikten sonra Gelibolu'yu bitirip Evreşe'yi geçip Keşan'a doğru devam ettiğinizde karşınıza devasa bir dağ geliyor. E, meşhur Koru Dağı. Şu an Koru Dağı'na tırmanıyorum yukarı doğru. E, araç yirmi dört ton yüklü. beş yüz beygir olduğu için aracımın bu rampa herhangi bir sıkıntı yaratmıyor bize. Diğer tırları zaten hep şu an yolu göremediğiniz için diğer tırları solluyorum bu arada. E, aracımız kuvvetli. sekizinci vites bin dört yüz devirle rampayı hiç zorlanmadan, hatta vites istediği zaman gaz bırakıyorum biraz. Rahat rahat tırmanıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi otobüs geçecek, görüyorsunuz zaten. Yani boş bir tır. Evet, otobüs herhalde ama üç dingil, ikisi havadaydı. Neyse, yani çok da mazot yaktırmadan ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben meslek hayatımın on senesinde mazot nasıl arttırılır, nasıl daha az mazot yakılır, ya da sadece mazot değil yakıt sarfiyatı nasıl en düşük seviyeye getirilir, bununla alakalı e, uzun yıllar çalıştığım için, prime dayalı çalıştığım için yakıtı düşük getirmenin birçok alternatifli yolları vardır. Dikkat edilmesi gereken birçok hususu vardır. Onlardan mesela biraz bahsedeyim hazır sohbet açılmışken. Şimdi arkadaşlar bizim bu ağır araçlar, tonajlı araçlar en çok yakıtı kalkarken bir kalkıp hani durma pozisyonundan ulaşman gereken hız kaç kilometre? seksen kilometre, doksan kilometre bir hız. O hızın arasındaki o yerde en çok yakıtı yakarlar. Ve de rampa çıkarken, yokuş çıkarken bu araçlar yakıt yakar en fazla. Şu an anlık ortalama yakıtlar yüzde doksanları, yüzde yüzleri gösteriyor. <clears throat> Ama bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? En düşük seviyeye nasıl getirebiliriz? Küçük bir iki püf noktası, hemen ve püf noktasına değineyim. Şimdi bazı arkadaşlar da görüyorum lambalarda. Mesela lambaları ayarlamaya çalışırım ben genelde. Uzaktan yeşili denk getirmeye çalışırım. Eğer ki aracı orada şehir içinde altmış kilometre, elli kilometre hızla bile gidiyorsam o lambadan durmadan elli ile geçmekle durup tekrar kalkmanın arasında emin olun iki üç litre her durduğunuzda mazot sarfiyatı fazladan oluyor. Çünkü yani durmadan geçseniz işte anlık yakıt yirmi sekiz otuz aralarında oradan geçeceksiniz ama durup kalktığınızda her vites atışında araç devir saati her kalkabildiğinde anlık yakıt yüz ellilere, yüzlere, iki yüzlere çıkacak.
Hele de biraz da rampa yukarıysa büyük sıkıntılar yaşatacak size. O yüzden kısa kısa hemen değineyim. Lambalarda asla sol şeritte durmamalısınız. Sol şeritte durduğunuz takdirde, yani mesela şöyle oluyor. Sağda iki üç tane boş, e, sağda iki üç tane tonajlı veya normal araçlar olduğu için solda bir taksi oluyor ya da boş oluyor. Arkadaşı görüyorum, bazı arkadaşları sola atıyorlar kendilerini. E, sonra kalkmaya çalıştıklarında e, sağdaki araç da tonajlı, soldaki de tonajlı, beraber kalkıyorlar. Ama bu sefer sol şeritten hızlı gelen araçlar var. Bu sefer yolu tıkıyorsun sol şeridi. Selektör yapıyor adam sana. Yol aç diyor. Ne arıyorsun sol şeritte gibisine. Bu sefer bir an önce sağdaki tırı sollayıp kendini sağa atıp yolu açmak için olabildiğince gaza yükleniyor doğal olarak. Ve bu da çok aşırı derecede yakıt sarfiyatına sebep oluyor. Yani ileriden lambaları ayarlamak, eğer ayarlayamadıysanız sol şeritte asla durmayıp sağ şeritte aracı durduktan sonra kalkarken tamamen aracı akışına bırakın. Yani böyle koltuğu sizi yapıştıracak kadar yüklü bir gazı değil. Gayet tatlı tatlı. Yani sarsmadan yumuşak yumuşak. Şimdi bakın ben rampa çıkıyorum şu an bin iki yüz elli devirde aracım. Yüklensem kafa kaldıracak. Ama yakıt sarfiyatım çok daha fazla artar. Üzmeden tatlı tatlı ince ince bunu kullanabiliriz. Hatta e, benim aracım otomatik vites bu arada. E, manuel araçlarda da mesela araç eğer dokuzuncu vitesle tam gaz işte bin beş yüz devirle çıkıyorsa bunu bu şekilde yapmayıp aracı sekizinci vitese alıp bin iki yüz elli devirde yarım gazla çıkmanız size bayağı bir e, uzun rampalarda bayağı fark ettirecektir. E, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Rampa aşağı bazı yerlerde soruyorlar. Bazı uygulayanlar gördüm boşa almayı aracı. Şimdi normalde otomatik araba aslında boşa alınmaz. Ama alırsanız alınır mı? Evet alınır. Boşa da alabilirsiniz. Boşta da gidebilirsiniz. Ama bu size kesinlikle yakıt sarfiyatından herhangi bir fayda sağlamaz. Ne için sağlamaz arkadaşlar? Şöyle bir şey söyleyeyim. Araçlar rampa aşağı bu aracı bıraktığınızda viteste otomatik olarak kompresöre geçiyor. Araç kendini kapatıyor. Zaten anlık yakıtta da sıfır yazar hemen. Pompa kendini kapattığı için hiçbir şekilde yakıt sarfiyatı yapmadan kompresör de aşağı doğru iner. Ama siz bu aracı boşa alırsanız araç rolantede çalışarak aşağı iner. Hiçbir şekilde kompresörde olmaz. Rolantede çalışarak aşağı indiği için de rolantede yakması gereken yakıtı o pistonlar, çünkü siz bıraktığınızda aracı viteste aracın ittirme kuvvetiyle, hani ittirme kuvveti motoru çeviriyor. Motor kendini çevirmiyor. Aracın ittirme gücü tekerlekler diferansiyele, diferansiyel şafta, şaft şanzımana, şanzıman da motora bu gücü tersten iletiyor. Motoru o şekilde çeviriyor. Ama siz aracı boşa aldığınızda motorla şanzımanın arasındaki bütün bağı kesiyorsunuz. Motor kendi halinde rolantede çalışmak, durduğunuz yerde çalıştığında nasıl yakıt sarf ediyorsa aynı yakıt sarf ediyor. O yüzden hiçbir şekilde sizin aracı boşa almanıza gerek yok.
Faydası yok. Ha bir de şöyle bir şey var. Bizim bu yeni araçlarda, yani bu Volvo'nun bazı serilerinde daha önceden de vardı ama artık bu yeni araçlarda daha fazla, hemen hemen her araçta olmaya başladı. Ben bunu Mercedes'te de gördüm. Ford'da da gördüm. İkisinde de gördüm. Şimdi arkadaşlar bu araçta şöyle bir özellik var. Hemen onu belirteyim bilmeyenler için. Araç şu an benim aracım on, on ikinci viteste. Evet, şu an on ikiye attı arabayı. on ikinci viteste ilerliyor. Ayağımı gazdan çektiğim zaman otomatikman rol modu var. Ayağını gazdan çektiğinizde eğer yol düzse veya hafif akışkanlık varsa yolda araç kendini otomatik olarak boşalıyor. Kendi kendine boşalıyor. Aracın daha fazla yol akmasına sebebiyet veriyor. Yakıt sarfiyatı için. Ama bunu araç öyle akıllı ki yani çok dik rampalarda yapmıyor. Yani dik rampada yapmıyor. Ama çok tatlı rampa diyelim. Çok tatlı rampa. Viteste bıraksa arabayı kompresör yapıp yavaşlatacağı için o zaman biraz sonra gaza basman gerekecek. Araç o farkı, aradaki farkı fark ediyor. Ve burada diyor ben boşa alsam daha mantıklı olur diyor. Burada boşa alıyor aracı. Araç boşta gidiyor. Çünkü çok az meyil varsa yolda, o az meyilli yollarda eğer araç viteste ise vitesi aracın hızını kompresöre bindirip yavaşlatacağı için o yüzden e, orada araç kendini boşa alıyor. Çünkü öbür türlü yavaşlatacak ve biraz sonra gaz vermen gerekecek. Ama burada eğer şu an mesela dik bir yokuş iniyorum aşağı doğru. Korudağını biraz önce söylemiştim çıktım diye. Şimdi oradan aşağı iniyorum. Araç burada kendini hiçbir şekilde boşa almıyor. Çünkü boşa alırsa aracın kilometresi çok hızlanacak ve ya durdurmak problem olacağını bildiği için araç burada kendini hiçbir şekilde boşa almıyor. Kompresörü de aşağı indiriyor ve hatta hızlandığı yerde de kendi kendine rotardarı kademeli olarak çekip bırakıyor, çekip bırakıyor. Aracı bu şekilde yavaşlatıyor. Yani rakımının, Korudağının kaç olduğunu bilmiyorum ama yeterince yüksek bir dağımız. Oradan aşağı inerken bile yani ben şu ana kadar iki kere frene bastım. Yani rotardarı da tam çekmiyorum hava yağışlı olduğu için. Aracım yüklü olmasa, boş olsa rotardarı hiç kullanmam, devre dışı yaparım. Ama şu an herhangi bir sorun yok. Bu şekilde aşağı inebiliyoruz. Çünkü yağışlı havalarda daha önce de söylemiştim. Rotarda kullanmak özellikle boş araçlarda çok tehlikeli. Aracı anında makaslattırıp kaydırabiliyor. Bununla alakalı birçok kaza gördüm. Başına gelen arkadaşlarım oldu. Yani dediğim gibi yakıt sarfiyatında kalkarken araçları çok yavaş kaldırmanız gerekiyor.
Yani yüklenmeden. Zaten yeni araçlarda size uyarı veriyor. Eğer aracı böyle hızlı e, hard pozisyonda kullanıp sert sert vites değiştirip hızlı kalkmasını isterseniz orada böyle bir Ford'larda bir ibre çıkıyor. İngilizce bir şey yazıyor. Click down muydu ne tam hatırlamıyorum. Çünkü çok nadir çıkıyor benim aracımda o. Tam okumadan da hemen kaybolduğu için dikkat etmedim. O pozisyona getirmiyorum aracımı. Yani bunu yapmaktan kaçının diyor. Yani Türkçesi hızlı kalkımdan kaçının, yakıt sarfiyatı çok yapıyorsunuz diyor. Zaten bu araçlarda da bir de şöyle özellik var. Şoförü test ediyor. Yani beş tane kategori koymuş. beş kategoride diyor ki kalkış, frenleme, öngörü, yakıt sarfiyatı gibi şeyleri koymuş oraya. Puanlıyor seni. Hani ben şöyle şimdi bir bakmam gerekirse, ben onu pek kullandığım bir şey değil ama şimdi sizin için bakacağım. Neredeydi? Sanırım buradaydı. Sürüş değerlendirme. Evet. Evet arkadaşlar, şu an bakıyorum ben. Benim sürüşüm, araç benim sürüşümü yüz üzerinden seksen beş olarak değerlendirmiş. Frenlemeyi yüz üzerinden yetmiş olarak değerlendirmiş. Hızlanmayı yüz üzerinden doksanla değerlendirmiş. Dediğim gibi ben en çok ona dikkat ediyorum. Kalkarken yavaş kalkma. Ona dikkat ediyorum. Burada sadece öngörünün ee, puanı düşük. elli beş vermiş. Bunu ben ilk defa görüyorum ama ben bunu şuna bağlıyorum. Şimdi hava hem yağmurlu ve hem sisli. Görüş mesafemiz kötü. Bu şeye göre bağlıyor. Yani çünkü bu aracın hem önünde şerit takip sistemi var. Artı e, ani frenleme sistemi var. Bir de aracın önünde radar sistemi var. E, pancurun altında. Bu öndeki aracı görüp manevra alman, frene ani fren yapman gibi hususlarla alakalı değerlendiriyor. Yani ön, öngörü, yani o çarpacağın yere ya da yaklaştığın yere ne kadar yaklaşıyorsun falan. E biz gemi sırasındaydım biraz önce. Dur kalk adamın arkasına kadar yaklaşıyoruz. Tabi onu tehlike olarak algılıyor. Tehlike olarak algıladığı için e, öngörümüzü düşük tutmuş. Bu da bizim genel puanımıza yansımış. Benim genel puanım arkadaşlar genelde bu aracın ekranı sıfırladığında yüzde seksen beşin altına pek düşmez. Ama bugün öngörüm yağıştan ve e, sıradaki kuyrukta öndeki araca çok yaklaşmamdan mütevellit elli beşe düştüğü için şu an aracımın bakıyorum hemen yüzde yetmiş beş, yani yüz üzerinden yetmiş beş puan vermiş genel durumuma. Yani burada asıl bizi ilgilendiren şu an e, hızlanma. Hızlanmaya yüz üzerinden doksan vermiş. Zaten bir kere doksan beş gördüm. Ondan sonra da daha da yükseğini bende de başka birinde de görmedim. yüzde yüzü hiç görmedim.
E, doksan çok iyi bir hızlanma arkadaşlar araçlarda. Bu aracın e, az yaktığını gösterir. Şu an mesela aracım tatlı bir rampada şu an, çok tatlı. Bakın size konuştuğumdan beri ilk defa oldu. Şu an ekranı gösteremiyorum size. Ayağımı gazdan çektiğimde rol yazısı çıkıyor. Araç otomatik olarak şu an boşta arkadaşlar. Vitesli değil aracım. Şimdi gaz verdiğim zaman otomatik olarak vitese geçiyor. Veya frene bastığım zaman da. Bakın şimdi bir frene basıyorum. Hop, araba hemen on ikinci vitesten on bire. Önce on ikiye sonra on bire çekti kendini. Eğer biraz gaz vermezsem bakın hemen tekrar boşaldı kendini. on birden boşaldı. Burada şimdi gaz vermeyi deneyelim. Gaz verdiğim zaman hemen on birinci vites tekrar geri takıyor. Herhangi bir silkeleme, herhangi bir böyle bir titreme, bir boşluk yapma falan yok. Gayet şanzımanı çok başarılı bu konuda. Yeni F-Max'in şanzımanı gerçekten başarılı. Eskiden bunların on sekiz kırk altı ve on sekiz kırk ikileri vardı. kırk altıları Iveco motorlu, kırk ikileri ise Ford'un kendi motoruydu. Onlardaki şanzıman durumu biraz daha sıkıntılıydı. Vuruntu yapıyordu viteslerde. Normal onlarda vites kolu gibi küçük bir vites kolu vardı değiştirmek için. Bir de düğmeliydi. Yani hem triptonik hem de normal, e, düğmeliydi, sağa sola çevirmeli. Bunda sadece sinyal kolundan bağlamışlar. Sinyalin aynı sinyal kolu gibi. Zaten kol ileri geri beş kademe çevirmeli rotardar var. Rotardarın ucunda da vites var. O da çok teferruatlı bir şey değil. E, D, N ve R var. üç kademeden oluşuyor. Gayet kolay. <clears throat> Ama dediğim gibi bu araçlar beş yüz beygir olduğu için bu araçların yakıt sarfiyatı normalde e, boş bile gitseniz, mesela bugün bir on sekiz kırk Mercedes kullandığımda ben, şu an kırklar kalmadı, kırk ikiler var ama ben bu aracı on yedi yüz, yüz kilometrede boşken, yani rüzgarsız havalarda on altı on yediye kadar düşürdüğüm zamanları biliyorum yavaş giderek. Ama bu araç beş yüz beygir olduğu için, e, oralara düşmüyor. yirmi ikinin altına pek inmiyor. yirmi bir buçuğa kadar düşürebildim. Bir de bu araçta şöyle bir özellik var. Şurada bir düğme var arkadaşlar. üç mod kullanım. Bastığınız zaman Eco mod var. beş yüz beygirden elli beygiri sizi sınırlandırıyor. dört yüz elli beygir kullandırıp kilometrede seksen dört kilometrenin üzerine çıkarmadığı zaman, boşken bunu kullandığınız zaman biraz daha az yakıt e, sarfiyatı oluyor. Tabii ki bu boşken, dolu da bu hiçbir şekilde işe yaramaz. Çünkü güce ihtiyacınız var yüklü ki biz genelde tonajlı çalışıyoruz. Şu an ham madde var aracımızda. E, Eti Maden'den ham madde yükledim. yirmi dört ton.
E, İpsala kapıya gidip oradan da Yunanistan'ın Kavala şehrine gideceğiz inşallah. Yani toparlamam gerekirse arkadaşlar, yakıt sarfiyatı kalkarken kesinlikle yavaş kalkın. Kalkarken yavaş kalkın. Hızlanmaları çok yavaş hızlandırın. Yani aracı yavaş, kendi halinde hızlandırın. Bu çok önemli. Rampa çıkarken bu sizin özel aracınız için de geçerlidir. Rampa çıkarken aracın verebileceği bütün torku denemeyin. Yani ne kadar çıkıyorsa dip gazla tamamını denerseniz muhakkak aracınız fazla yakacak. Hep bir level alttan, bir level alttan gelirseniz sıkıntı olmaz. Ee, ben bu yani sözlerim büyük araçlar için de aslında ama küçük araçlar için de. Ben de şu an bir tane Citroen C dört otomatik dizel aracım var. Bir tane de Citroen Nemo aracım var. Yani ben e, aracın motorunu motor gücüne göre kullanıyorum. Otomatik dizel Citroen C dörde bindiğimde yüz yirmi kilometre ile yüz otuz kilometre araç kendini yıpratmıyor, yormuyor. E, yakıt sarfiyatını çok artmıyor. Ama aynı şeyi Nemo için söyleyemem. Nemo'da bir üç Multijet motor var. Fiat'la aynı motoru kullanıyor. Bu motorda da doksan kilometre için e, yakıt sarfiyatı çok normal. doksanın üzerine çıktığınızda araç dört buçuk yakıtlardan beşlere, beş ikilere, beş buçuklara, altılara çıkıyor. Yükseliyor. Kendi aracımla da, yani diğer aracımla da C dörtle de yüz on yüz yirmi gittiğim zaman kilometre hızla o da dört buçuklarda falan bir yakıt yakıyor, beşlerde. Ama e, yüklendiğinizde araca mesela bir acil bir İstanbul'dan gelmem gerekmişti. E, yüz seksen yüz doksan gaz bastık. Araç bayağı bir yakıtta fark etti. Yani normalde İstanbul'a gidiş geliş yakıtını sadece gelişte yakmıştı. yüz doksan yüz doksan gaz bastığınız zaman araç bütün her şeyini veriyor size. E, o kadar verdiği zaman bir o kadar da alması gerekiyor. O yüzden hız, yani aracın motoruna göre. Yani bugün mesela motosikletlerde bile altı yüz R bir motosiklet düşünün. Onun da mesela şehir içinde bile her yerde normal gidebilirken bir üst level'daki bin R'la her tarafta istediğiniz gibi kullanamıyorsunuz. Çünkü motorun yapılış tarzı ve kullanış tarzı ona müsaade etmiyor. Şehir içinde yüz yüz gittiğiniz zaman veya doksan kilometre hızla gittiğiniz zaman hararet yapıyor motor. Yani diyor ki, racing tarzı motordan bahsediyorum. Ya bu adam diyor ki motora bin, çık otobana iki yüz elli iki üç yüz kilometre hızla git, ben bunu istiyorum diyor. O motor onun için yapılmış. Hani onu alıp ağır gittiğiniz zaman bir sürü size problem çıkartıyor. Araçları da böyle düşünün yani bindiğiniz aracın motor gücüne, motoru kulağınız sesi verdiğiniz zaman zaten bir zorlanmayı hissedersiniz. Bir yerden sonra bir yere belli bir ara vardır. Bir böyle bir araç giderken giderken bir yere geldiğimiz sesi böyle bir kesilir, sakinleşir, sakin sakin gider. Bu bazı araçlarda doksandır, bazılarında seksen beştir, bazılarında yüzdür. Bunu bu şekilde kullandığınız zaman hiçbir şekilde sorun olmaz.
Ama o onun üstüne çıkmaya başladığında böyle e, aracın motorunun gürültüsünün arttığını duyacaksınız. İşte bilin ki o zaman aracınız fazla yakıt yakıyor. Yakıtla ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bütün sorularınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar yine yakında. Tüm ekipmanlarımla güzel videolar bekliyor. Şu an yoğun bir iş temposundan geçiyoruz. Ee, yarın Kavala'da da tekrar bir video çekeceğim. Bir iki soru soracağım bu işi uzun yıllardır yapan arkadaşlarıma. Yani sizi seviyorum. Beğeni ve abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Teşekkürler.